Evet. Kuzi, bu video senin için.
Esra selam canım.
O meydanı
Bak ta Faslarda, meydanlarda Marrakeş'te senin için bu video. Saygılarımızı sunarız.
Dur sana meydanı göster.
Ve sevgilerimizi de unuttum ben.
<laughs> Tamam, sevgiler sevgiler. Onu en sona söylersin. Dur bak şimdi. Dur gel gel şu meydanı gösterelim önce sana. Evet. Esra'cığım, o merak ettiğin meydan, meşhur meydan burası. Dur sana neler gösterebiliriz. Gel Fatma. Gel. Gidelim. Evet. Şurası biraz boş taraf tabii. Şöyle yapacağız biraz. Var mı? <laughs> Arkaya gideyim yani. Henüz daha tam kalabalık olmadı. Güneş anca batmak üzere. Bundan sonra kalabalıklaşıyor. Dikkat et. Dur. Heh, gel. Şöyle. Bir de şu tarafa alalım. Var mı? Yılan. Şu arkaya gidelim. Evet. Her yerde yılan oynatıcıları var da parayla fotoğraf çektiriyorlarmış. Evet. Fatmacığım. Evet. Gördüğün meydan böyle. Çok gürültülü. Fatma. Fatma. Ne yapıyorsun?
Yılanlara bakıyordum ya.
Daldın. <laughs> Nerede yılan?
Bak arkanda oynatıyorlar.
Nerede? Ha, şurada mı?
Hemen
He, şurada oynatıyorlar. Neyse. Görüntüler bu kadar.
çok var da, çok var da, çok çok var ama.
Yeterli herhalde. <laughs> Onları döndükten sonra göreceksin hayatım.
Sığmaz.
Hadi görüşürüz. Bye.